Uşak Belediyesi'nin Çarşı Uşak projesi kapsamında yeni belediye binası yanına taşımaya çalıştığı pazar esnafı ile belediye arasında gerginlik devam ediyor. Pazar esnafı ile zabıta ekipleri yer keşfi sırasında birbirine girdi. Çarşı Uşak projesi kapsamında Çarşamba pazarında bulunan manav ve balıkçı esnafları 14 Aralık Çarşamba günü itibariyle Uşak Belediyesi B blok yanında bulunan alanda hizmet verecek. Çarşamba pazarında sergisi bulunan pazar esnafı bugün keşif için geldiği yeni alanda zabıta ekipleriyle karşılaştı. Sözlü atışma kısa sürede arbedeye neden oldu. İddiaya göre keşif yapmaya gelen pazar esnafı belediyenin göstermiş olduğu alanda anlaşmazlık yaşadı. Çarşamba pazarının üstünün kapalı olması vatandaşlar tarafından yağmurlu havalarda daha çok tercih edilirken üstü açık olan belediye binası yanındaki yeni pazar alanında pazar esnafının satışının düşeceği öngörülüyor.